Biz yarrağı yedik ya, ekibe bak. Harbi diyorum.
Cyber beni niye gruba davet ediyorsun? Var mısın?
Cyber sen şuraya gelsene, seni davet ettim. Lan bu kadar zor mu bu oyun? Daha biz girişi yapamadık lan yok. Az daha IQ şeyi gerektiren böyle hani oyna, davet et, öyle şeyler yapsaydık. Ya da ekranda pat diye çıkıyor LoL'de. Puf, karşılaşma balonu kabul et.
<laughs>
Lan o tam bizlik işte. Yıllardır biz niye LoL oynuyoruz bak belli oldu şimdi. Puf, karşılaşma bulundu. Süre de akıyor, kabul et. Onu bile kabul edemiyor Mafik.
Emre.
Diyor ki bilgisayar kaydı ya diyor mouse. Mafik onu bile yapamıyor bazen.
<laughs>
Masum çıktı ya falan. Heh bak güzel bu.
Bir şey yapamıyoruz değil mi lan? He.
Bunu anladım mesela.
<laughs>
Ben en çok bana benzeyen kim baba? Değil.
Takımın IGL'i kim arkadaşlar? Onu bir konuşalım
Tamam.
O ne orospu çocuk.
öncelikle.
Kemal oğlum işte.
<laughs> O ne lan?
In-game leader.
Kemal.
Tamam baba işte. Saç baş oku almış Legolas gibi yani.
Direkt Kemal bu arada.
En benzeyen. Jahrein 23. ay kaç para aldın şu kötü oyunun reklamını yapmak için demiş. Abi benim de drop bile kapalı. Hatta yayın başlığını bile Summit'ten çaldık baksana. Vallahi diyorum o derece yani. Biz fenalardayız. Bir de birazdan 500 lira yatıracağız büyük ihtimal skinler için. Vallahi diyorum. Sen kaç aldın? <laughs> Öyle bir şey varsa Allah 3-5 bize de bir şey yapın da öyle. <laughs> Övülecek yerler. 50 bin euro mu? Ne diyorsun ya?
Yeni oyuncaklar deneyeceğiz.
Şimdi başladım. Sen ne anlatıyorsun oğlum? Karbonat. <laughs> Sen ne diyorsun?
He?
Kütür kütür yeni oyuncak seni.
Bu adam kafası.
Bu da kendine müsterneşat.
Allah. Arkadan geliyor, gökten, gökten geliyor.
Bir düşman kaldı.
Götten geliyor. Götten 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 gördüm. Götten gördüm.
Kanka.
Götten gördüm. Kezzap attı.
Amcık.
Kezzap attı.
Kemal göremiyor.
Ölüm soğuktur dostum. Yük kalmadı.
Bir dakika bebeğim. Bir dakika bebeğim. Hadi bakalım. Hadi Valorant. Hadi Riot. Droplarımı aç.
Diyor lütfen şu delinin açar mısınız? Kafayı yedi bu. Lütfen.
Dur baba, burada bir ses alıyorum. Dampe Allah belamı versin, yanlış bir şey söylemedim.
Kör.
Beni bir hücreye attılar arkadaşlar. Amına koyayım bu hepsi.
Senin ben belanı sikeyim mi Cyber? Sizin amınıza koyayım ben ya.
Eray kalk kalk.
Eray kalk lan, tamam lan. Seni sigaraya kim başlattı geri?
Aynen. Sen nasıl çocuk?
<laughs> Görüş sağlıyorum. Şimdi arkadaşlar drone'u yolla, ananı sikeyim. Şok okuymuş o.
Güldük eğlendik.
Tamam.
Ölme vakti.
Niye öyle?
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Benimki zaten niye öyle konuştu ki ses verdi? Shift'e basıp yürüyordum. Güldük eğlendik, ölüm vakti trolledi lan adam.
Ateş oksijeni sever. Şu
Beyler iyi akşamlar.
Satın alma sahiplen diyorlar ama.
Teçhizat lazım.
Ne oldu şimdi? İstedim yani.
Süre bitti amına sikeyim.
Senin ben belanı sikeyim ya.
Şaka yapacağım diye el bitti amına koyayım ya.
Oynanacak oyun değil oğlum bu. Bizim çocuklarla bak söyleyeyim ben yani işin.
Ya sen istemedin.
Gerizekalı.
Göster bana adamı. Adam öldü amına koyayım.
Beyler izleyin, Play of the Game alacağım şimdi.
O yanımda beni koruyan kim?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kemal izle Play of the Game.
Oğlum sen vıtıcın mısın? Sen vıtıcın mısın Eray? Hadi bakayım.
Tertemiz. Son 30 saniye.
Koruyor mu? Koruyor mu beni?
Evet.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ya of, onu da vurdum ya. Yandan geldi Cyber, bir sike yara şu oyunda be.
Yalvaracaklar.
Ne oldu lan?
Orospu bize niye atıyorsun? Bize niye atıyorsun?
Adam ışınlandı arkanızda. Arkanızda.
Yavaşsın.
Cyber uyuyorsun sen.
Kemal izle, Kemal izle, Play of the Game alayım mı?
Eray sendeyim, Eray sendeyim, sendeyim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum sen mal mısın?
Bak ben sikerim ya, güzel oynuyor benim.
Nasıl oynuyorsun şu oyunu? Ben bu çarda izliyorum Ferit'i falan, deli gibi oynuyorlar. Sen ne biçim kötü oynuyorsun ya?
Bana avcı derler. Hadi biraz hareket.
Şimdi işte bu korkuyu verdim, anladın mı? Baba adamı vuruyordum be!
Of.
Oğlum biz ne Overwatch oynamış adamlarız ha. Biz Rocket League oynamış adamlarız ha.